Arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? <clears throat> Ben bugün daha iyiyim Allah'ıma çok şükür. Şimdi yemek yiyecek. Çocuk işten geldi. Ondan sonra cacık yaptım. Soğuk cane dedim. Çorba yapmadım bak arkadaşlarım. Sıcakta yiyemeyeceğim. Biber dolması doldurdum. Makarna haşladım. Patates yemeği yaptım. Salata yaptım. Aslında bunları yaparken çeksemeyi de kimse yok arkadaşlarım. Çekmeye. Çekemeyen kimse yok. Adam da beceremiyor. Ondan sonra çocuk işte oluyor. Torununa da çağıramıyor, sıcakta çocuğuna gelemiyor. Ondan sonra. Ha, buyurun gelin arkadaşlarım, Samsun aşağı bak. Ha, burada çay içek balkonda. Ha, çıkın çıkın gelin bak arkadaşlarım. Ha, her şey bol Allah'ıma çok şükür. Yaz geldi. Ha, arkadaşlarım siz yine. Ha, şimdi dedim çekek paylaşak dedim arkadaşlarım. Mustafa'm da yok. Ondan sonra çıkın çıkın gelin bak arkadaşlarım hadi. İyi akşamlar diyeyim size. Altına da like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlarım.